Gelmiyor ha?
Yok.
Bir de ben deneyeyim.
Ya boş ver, gerek yok.
Ali, onu burada bırakamayız.
Derin kendi kararı.
Nasıl yani, şimdi Bora'ya mı aşık olmuş? Daha dün senin için ölüyordu.
Hadi gidelim buradan.
E ben annesine ne diyeceğim peki şimdi?
Yani merak etmemesini söyle. Ya zaten Bora Aslı'yı üzemez.
Neden?
Çünkü Aslı için bir anlamı yok.
Ne demek bu Ali?
Sadece arkadaşlar demek. Hadi gel.
Ama...
Bak Derin, gerçekten çok yoruldum, tamam mı? Yani herkesi düşünmekten, herkesi kurtarmaya çalışmaktan. Yani yok işte, yetmiyor. Yetişemiyorum. Ya bak, ne zaman yardım etmeye çalışsam daha beter karışıyor her şey. Bak bundan sonra sadece sana ve doğacak çocuğumuza konsantre olmak istiyorum. Yani benden bu kadar. Tamam mı? Yani sadece sizi düşünmek istiyorum.
Tamam. Haklısın.
Hadi.
Ali, farkında mısın? Biz seninle aile olacağız yakında. Sanki aynı limanda iki günden fazla kalamayan Ali Smith. Vay be.
Ya.
Nereden nereye? Hiç korkmuyor musun?
Korkuyorum tabii.
Bir gün benden bıkarsan bir gemiye binip uzaklara gider misin?
Gidersem arkamdan gelir misin?
Gelmem. Sahiden gider misin?
Yani gelmezsen gitmem.
Demiştin ya hani ev toprağın üzerine kurulmaz.
Kadının üzerine kurulur.
Ali, o kadın gerçekten ben miyim? Yoksa çocuğumuz olacağı için o kadın olmaya hak mı kazandım?
O kadın sen olduğun için bizim çocuğumuz olacak Derin. Bak lütfen artık sil bu soruları kafandan. Bak artık sen benim... Benim toprağım da evim de sensin. Tamam. Hadi.
<laughs> Sen de benim cumartesilerimsin. Kar tatillerimsin. <laughs> Son anda açılan paraşütümsün.
Güzelmiş, başka?
Vapurda giderken tesadüfen gördüğüm yunuslarımsın.
Hmm.
Eski Beyoğlu sinemalarımsın.
<laughs> Vay, coşuyorsun. Ee, devam et.
Kayboldu sandığım çocukluk fotoğrafımsın.
Hı hı.
Yılbaşı ağacımdaki ışıklarımsın.
Huf. <laughs>